Kamer bir. Bağlamın manipüle edilmesinden bahsediyorum. Kamer bir ayeti ne diyordu? İktarabetis saatu ve enşakkal kamer. Saat yaklaştı, son saat ve ay yarıldı. Bir kere bu ayetin ayın yarılma mucizesinin imalatıyla hiçbir alakasının olmadığını çok iyi biliyoruz. Peki ayın yarılma mucizesi imalat mı? iki yüz yıl sonra imal edilmiş bir yalan. Evet. Önce böyle bir şey yok. Peki ne diyor bu ayet aslında? Yani bu ayetin söylediği aslında son saatle ilgili. Yani kıyamet diyebiliyoruz ya, aslında kıyamet diriliştir. Bizim kıyamet dediğimiz şeyin Kur'an'daki karşılığı es-sa'ah'tir. Son saat. Yeryüzünün sonu. Yeryüzünün sonuyla ilgili bir ayettir bu. Yeryüzünün sonu yaklaştı, geliyor ve ay yarıldı. Yarıldı. Niye yarıldı? Kur'an'da kıyamet sahnelerinin tamamında kullanılan kip, kullanılan fiil kipi mazidir. Evet. İze şemsu kuvvirat. Kuvvirat. İşte mazi fiil. Dürüldü. Ama dürülecek demek bu zaten. Ve ize nucumun kederat. Yıldızlar döküldü. Evet. Evet. Döküldü değil işte. Oradaki iza bunu açıkça ortaya çıkarıyor. Burada iza yok diye kıyamette son saatte olacak bir şey ilk saatte olmuş olarak anlaşılamaz. Kaldı ki Hasan el-Basri ve Ata gibi bazı ilk alimler, bazı ilk alimler o gün ay tutulduğunu, ay tutulması olduğu şeklinde anlamışlar. Ay tutulmuş da olabilir. Ama hiç kimse çıkıp da bakın falanca ayın ikiye yarıldığını gördü, iman etti diye bir habere rastlamıyor. Anlatabiliyor muyum? Oysa ki Kur'an'da mucizelerin sistematiği şudur. Bir kavim imana davet edilir, peygamberin davetini reddedip mucize ister, mucize verilirse eğer, mucizeden sonra inanmayan kavim helak edilir. Sistem budur. Sistem tamamen budur. Anlatabiliyor muyum? Kur'an bize bunu haber veriyor. Onun içindir ki biz sana mucize, bu Kur'an dışında mucize vermedik. Yani diyen İsra suresinin elli dokuzuncu ayeti işte bu yüzden inmiştir. Zira eğer mucize gelmiş olsa dahi inanmayacaklardı diyor. Anlatabiliyor muyum? Açık. Ankebut suresinin elli ikinci ayetini de bunun üstüne koyun. Bu Kur'an'ı göndermemiz onlara mucize olarak yetmedi mi diyor.
Evet, bütün bunları yan yana koyunca anlaşılıyor. Peki nereden uyduruyor bunu? Bağlamı manipüle ediyor. Sonradan bağlam koyuyor. yüz elli yıl sonra, iki yüz yıl sonra oraya uydurduğu bir bağlam koyuyor. İkinci bir örnek vereyim. İnşirah bir. Elem neşrah leke sadrak. Senin göğsünü genişletmedik mi? Tamam, bu açık. Yani şerhi sadrı şakkı sadra dönüştürmek. Açık kalp ameliyatına dönüştürmek. Nasıl bir şey bu? Bağlama yüzyıllar sonrasından müdahale. Bağlam kurgulayacaksın burada. Uyduracaksın, koyacaksın. Allah Resulü'nün çocukken kalbini açtıracaksın. Meleklere üstelik açık kalp ameliyatı. Yani düşünebiliyor musunuz efendim? Ve burada manevi bir şeyden bahsediliyor. Açık kalp ameliyatına gerek yok ki. Zaten melekler de maddi varlıklar değil. İnşirah da maddi bir husus değil. Çünkü göğsün genişlemesi, göğsün daralması nasıl manevi ise göğsün genişlemesi de manevidir. Bu mübarek ayet bundan bahsediyor. Zaten hemen arkasındaki ayet de belli. Elem neşrah leke sadrak ve veda'na anke vizrak. Peki bunu böyle anladınız. Akıllılarım, dürüstseniz şunu da şöyle anlayın. Sırtından yükünü kaldırmadık mı? Allah Resulü sırtına iki yüz kilo bir yük almıştı. Efendim şey onbaşı gibi, Çanakkale'nin onbaşısı gibi, Seyit onbaşı gibi. Efendim Allah Resulü bu iki yüz kiloluk yükü taşıyordu. Allah onu gönderdi meleklerini. Onun sırtından iki yüz kiloyu aldılar. Rahatladı. Bunu da böyle anlasanıza. Onu öyle anlıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Ve veda'na. Evet. Ve rafa'na leke zikrak. Adını yüceltmedik mi? E şu, bunda şöyle anlayın. Bir neon lamba yaptırdı Rabbimiz meleklerine göğe ve yüceltiyor ya adını. Adını neonlara yazdırdı. Millet kafasını kaldırdığında onu görüyordu. Bunu anlayın. Dürüstlük bunu gerektiriyor. Dolayısıyla siz neyin peşindesiniz? Neyin peşindesiniz? Ayetler hepimize hitap ediyor. Bu ayetler sadece Allah Resulüne inip orada kalmadı ki. Hepimizin göğsünün genişlemesi gereken anlar yaşıyoruz. Hepimizin göğsü daralıyor zira. İçimiz daralıyor, bunalıyoruz. Bazen yeryüzüne sığmaz hale geliyoruz. Peki o zaman bizim göğsümüzü genişletmek için de mi açık kalp ameliyatı yaptıracaksınız? Bu ayetler bize de hitap ediyor zira. Bizim için de indi Motivasyon suresi, İnşirah suresi, Şerh suresi, Duha suresi. Bizim için de nazil oldu. Peki ne yapacaksınız? Dolayısıyla orada ne yapıyor? Bağlam imalatı yapıyor. Bu da bir bağlam imalatı. Bakınız Cin suresinin birinci ayeti de bir başka örnek. Üç örnek veriyorum hep. Kul uhiye ileyye ennehu istema'a minel cin. De ki bana cinlerin Vahyi dinlediği, cinlerden bir grubun vahyi dinlediği vahyolundu. Dinlediği vahyolundu diyor. Şimdi açın bir en baba hadis kitaplarını bir okuyun bakalım. Aman neler, aman neler. Yahu orada bırakınız Allah Resulü'nü. Sahabe konuşuyor cinlerle, gidiyor, geliyor, ahbap oluyor. Sanki asker arkadaşı. Anlatabiliyor muyum? Allah Resulü'nün kendisi bile görmemiş, ona vahyedilmiş, dinlediği. Peki bu cinler kim? Bu cinler ya görünmeyen varlıklar ya da aslında cin Kur'an'da çok anlamlı bir kelime. Ya da aslında bil fiil bölgede görünmeyen, bilinmeyen, tanınmayan insanlar. Benim şahsen kalbim ikincisine işaret ediyor. Zira zaten tefsirleri açtığınızda bu cinlerin Nasibeyn, Nusaybin cinleri olduğu söyleniyor. Yahudi oldukları söyleniyor. İlginç değil mi? Nusaybinli Yahudi cinler. Nasıl oluyor? Yani bölgeden olmayan insan. Çünkü cin kelimesinin birçok anlamı var. Bir, cin görünmeyen varlık. İki, garip varlık. Üç, bilinmeyen varlık. Garip hareketler yapan, sizin daha önce görmediğiniz maharetlere sahip olan, Hazreti Süleyman'ın sarayını yapan ustalar cin gibi adamlardı. Anlatabiliyor muyum? Yani Hazreti Süleyman cinleri falan çalıştırmadı. Cin gibi adamları çalıştırdı. O ne ifritte dersiniz değil mi? O ne ifritte adam yapar dersiniz. Efendim niye? Maharetli bir usta demektir. Yani cinin birçok anlamı var. Dolayısıyla getirip de cahiliye müşriklerinin zihnindeki tek cin, ki cahiliyede kabileler, avam, badiyedeki bazı kabileler cinlere taparlardı. Evet, aynen öyle cinlere taparlardı. Onun için bu da bir ilginç bir bağlam imalatı.